Modern yaşamla birlikte sürdürülebilirlik azaldı ilişkilerde. Sürekli tüketiyor ve hep daha fazlasını istiyoruz. En nihayetinde de hakkım olanı almalıyım, benim bundan çıkarım ne noktasında tıkanıyor ve partnerlerimize fazlaca yükleniyoruz. Suçluyoruz, eleştiriyoruz, ben değil o değilsin diyoruz, ben haklıyım diyoruz veya da ağzımızın tadı bozulmasın noktasında tıkanıyor ve sorunu yok sayıyoruz. Peki soruyorum sana, nedir mutlu ilişki? Mutluluğa mı odaklanacağız yoksa bir ilişkinin sağlıklı olmasına mı? Aslında sürekli mutlu olunan bir ilişki olmadığının çok net altını çizmek istiyorum. Bazı kriterlerin varlığı, olmazsa olmazlar bir ilişkiyi zaten daha mutlu, daha huzurlu ve daha sağlıklı bir hale getiriyor. Peki bunun için ne gerekli? Güven, samimiyet ve iyi niyet ve ilişki için çabalamak en başta bana göre. Bunun dışında sorumluluklar, karşılıklı olarak sorumlulukların yerine getiriliyor olması zaten bir ilişki için olmazsa olmaz. Bir diğeri ihtiyaçların karşılanması. İhtiyaç dendiği zaman aklınıza çok uç şeyler gelmesin lütfen. Azami olarak özellikle psikolojik ihtiyaçlar, sevgi, sevilme, aidiyet, değer görme, özel olduğunu hissetme gibi. Bunun yanında tabii güvenli bir ortamın sağlanması gibi temel ihtiyaçların karşılanması da önemli. Şiddetten uzak bir ortamın olması örneğin. Bunun dışında yeni çiftlerde, günümüz çiftlerinde çok daha az gördüğüm önemli bir faktör sabır, anlayış ve hoşgörü. Bunların varlığı da bir ilişkiyi çok daha sağlıklı ve huzurlu bir şekle sokuyor. Ve pek tabii tüm bunların yanında ortak ilgi alanlarının olması. Bazen çiftler ortak ilgi alanlarını sağlayarak bir araya geliyorlar. Bunların varlığıyla zaten birbirlerine benzerlikleri sebebiyle eşleşiyorlar ve bir ilişki başlatıyorlar ama bazen de bu ilgi alanları çok daha kısıtlı ve sınırlı. Bunların sonradan sağlanması da mümkün ama ne kadar fazla ortak ilgi alanı varsa bir ilişkinin sağlıklı ve mutlu, huzurlu olması o kadar fazla diye düşünüyorum. Fakat öyle kolay değil bir ilişkinin iyi bir noktaya gelmesi. Çaba gerektiriyor, sabır gerektiriyor ve ilişkiyi dönem dönem gözden geçirmeyi ve ilişkiye gözünü dikmeni gerektiriyor. Öyle tamam biz bugün mutluyuz, huzurluyuz, ilişkimizde her şey var deyip bir kenara çekilmez, zaten ilişkiyi bir süre sonra kötüye götürecek bir faktör oluyor. Bir ilişkiyi ne yıpratır diye baktığımızda en başta kavga. Bizlere başvuru sebepleri arasında da zaten biz artık anlaşamıyoruz, sürekli kavga ediyoruz ve bunun sıklığı günden güne artıyor şeklinde başvurular oluyor. Kavgalar esnasında özellikle küçümseme, diğerini yok sayma, hiçe sayma, ayrılıkla tehdit etme, boşanmakla tehdit etme, suçlama, sürekli analiz etmeye çalışma varsa işler biraz daha ciddi derim. Bunun dışında dıştan gelen krizler, örneğin çocuğun doğumuyla birlikte her şey başkalaşabiliyor. Yine bana gelen çift örneklerinde çocuk olduktan sonra bizim evliliğimiz çok değişik bir hal aldı şeklinde serzenişler sıklıkla oluyor. Tüm bunların yanında dıştan gelen krizlere baktığımızda iş kaybı, emeklilik, hastalıklar, bazen öyle hastalıklar var ki tabii psikiyatrik hastalıklar da bunun içinde, depresyon, şizofreni, bipolar bozukluk veya Diğer hastalıklar, mesela bir kanser tanısı aldıktan sonra çiftin yaşam düzeni oldukça değişiyor. Özellikle hasta olan kişinin sevilmeme, artık eskisi gibi özen gösterilmeme gibi kaygı ve korkuları, mutsuzlukları da artıyor. Bir ilişkiyi yıpratan faktörler dedik, kavga, dıştan gelen krizler, bazen de çok basit olarak gördüğünüz sorunlar sebebiyle bir ilişki oldukça yıpranıyor. Özellikle de bu sorunlar yok sayıldığında, halı altına süpürüldüğünde ilişki çok daha işin içinden çıkılmaz bir noktaya geliyor. Özellikle ailelerle ilgili olan sorunlar evliliğin ilk yıllarında oldukça can sıkıcı boyutlara gelebiliyor. Özellikle yeni çiftler bunları göz ardı etmeyin ve karşılıklı birbirinizi anlamaya çalışın. Ona kulak verin. Bana göre en büyük tehlike ise bir ilişkiyi yıpratan karşılıklı ilgisizlik ve alakasızlık ve gereken çabayı göstermiyor olmak. Zaten gereken çabayı göstermiyorsan onu yeterince sevmiyorsun da demektir bir taraftan veya ne yapacağını da bilemiyor olabilirsin. Lütfen ne yapacağını bilemediğin noktada bu konuda sana yardım edecek bir kişiden yardım almayı ihmal etme veya da aklında şu sıklıkla bulunsun. Uzlaşmak zorunda değilsin. Çözemediğin bir konu var örneğin. Uzlaşmamak da bir seçenek olabilir. Biraz mola vermen, sakinleşmen, karşı tarafın da düşünmesini sağlaman, bir süre sonra konuyu yine gündeme getirmen ama doğru bir iletişim şekliyle ben dilini kullanarak yine işin içinden çıkamıyorsan bir uzmandan destek alman bu noktada sana fayda sağlayacaktır.